Yılın her mevsimi ve günün her saati hem Antalyalıları hem de tatilcileri ağırlayan mavi bayrağa sahip plajı ile bir doğa harikası. Antalya Konyaaltı Sahili. Sahil projesi kapsamında yeniden yapılanmaya gidilen sahilde yeşil alan ve kıyı bütünlüğü sağlanarak sosyal alanlar, bisiklet ve koşu yolları, yeme içme ihtiyacının karşılanacağı kafe işletmeleri oluşturuldu. Sahilin modern bir görünüme kavuşması sağlandı. Son yıllarda sahil şeridi boyunca belirli aralıklarla konumlandırılan ve proje ile belirlenmiş metrekare ölçüleri ile hizmete açılan kafeler öncelikle mevcut alanlarını ek binalar ile genişletmeye başladılar. İşletmeler bununla yetinmeyip Konyaaltı plajına iş makineleri ile girerek yeni yapılacak yapılar için dolgu alanları oluşturmaya başladılar. Plajda tahribat yapılıp aynı zamanda bir görüntü kirliliği yaratıldı. STK'ların ve halkın tepkileri, basının sürekli konuyu gündemde tutması bu rantçı anlayış karşısında bir sonuç elde edebilmiş değil. Daha fazla kazanç ve rant için Akdeniz turizminin gözbebeği Konyaaltı Sahili doğal güzelliklerini kaybetmeye devam ediyor.